Merhaba arkadaşlar, ben Sema Aytekin, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Şimdi bugün size zamirler konusunu anlatacağım. Zamirler yani adıllar, isimlerin, adların yerini tutan sözcük türleridir. Bir cümle üzerinde size bunu göstermek istiyorum. Dilek kitabını masaya bıraktı cümlesinde. Dilek bir özel isim, kitap bir cins isim, masa bir cins isim ve bırakmak bir eylem. Şimdi zamirler dediğimiz gibi ismi yerini tutan sözcükler olacağı için her bir kelime üzerinde bir sözcük kullanarak bunu sizinle paylaşayım. Dilek sözcüğü onu ifadesi yani bir kişi zamiriyle bütünleşmiş olacak. Kitabını derken şunu ifadesini kullanmış oldum ve masaya derken de buraya yani bir işaret sözcüğüyle bağlamış oldum. Bırakmak zaten eylem, yargı bildirdiği için ona dokunmuyoruz. Zamirleri iki grup halinde inceleyeceğim. Birincisi sözcük halinde zamirler, ikincisi ise ek halinde zamirler. Sözcük zamirler kişi zamirleri yani ben, sen, o, biz, siz, onlar. İşaret zamirleri bu, şu, o, öteki, diğeri gibi. Belgisiz zamirler hepsi, bazısı, çoğu, birçoğu gibi zamirler. Soru zamirleri ise ismin yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Yani kim, hangi, kaçı, nereye gibi. Ek halinde zamirler ise ilgi adılı ve iyelik adılı olmak üzere iki tane. Örneğin seninki, benimki, buranınki gibi ilgi adılı, iyelik adılı ise işte aitlik bildiren sözcükler, ekler aynı zamanda iyelik zamiri olmuş oluyor. Kitabım, evim örneğinde olduğu gibi. Kişi zamirleri söylediğimiz gibi ben, sen, o, biz, siz, onlar olarak değerlendirilecek. Ben birinci tekil, sen ikinci tekil, o üçüncü tekil olmak üzere. Biz birinci çoğul, siz ikinci çoğul, onlar ise üçüncü çoğul. Bir de kişi zamirlerine şunu eklemek istiyorum. Dönüşlük adılı yani kendi ifadesi genellikle kişi zamirlerini pekiştiren bir ifade olarak kullanılıyor. Soruyu ben kendim çözdüm örneğinde hem ben kullandım hem kendim kullandım. Burada eylemi yapan kişi aynı zamanda bu eylemden de etkilenen kişi olmuş oluyor. Bir diğer zamirimiz ise işaret zamirleri yani işaret gösterme adılları olarak tanımlıyoruz. Bu, şu, o, öteki, diğeri gibi. Bu yakın mesafeyi gösteren bir zamirken şu uzak mesafeyi göstermektedir değerli gençler. Bir ünlem işareti dikkatinizi çekiyor burada. Burada iki tane örnek cümlem var. Buradaki bir farka ben dikkatinizi çekmek istiyorum. Onu dün okulda gördüm derken o ona kastettiğim bir insan olduğu için kişi zamiri. Diğer cümlede ise onu kitaplığa koyar mısın derken kastettiğim bir kitap veya herhangi bir obje olacağı için onu işaret zamiri olmuş olacak değerli gençler. Bir diğer zamir türümüz ise belgisiz zamirler. Bazıları birçoğu, herkes, kimse, şey, herhangi biri gibi. Yani ismin yerine belli belirsiz ifadeler tutması gerekecek. Soru zamirleri ise soru yoluyla tutmuş olacak. Kim geldi? Diyorum ki Ayşe geldi. Bir isimle tutacak. Bu arada şunu da eklemek istiyorum bu kısma. Soru zamirlerinin cevabı bazen isim, bazen de zamir olabiliyor. Dediğimiz gibi ismin yerini tutan sözcükler zaten zamirlerdi. Haliyle soru zamirleri bize isim veya zamirle cevap verebilir. Ne aldınız? Şunları aldım.
Nerede yaşıyor? Ankara'da yaşıyor. Ankara biliyorsunuz bir özel isim veya şurada yaşıyor diyebiliriz. Hangisine baktım? Buna baktım. Örneğinde olduğu gibi. Bir başka zamir türümüz ilgi zamirleri ki bu senin evi seninkinden güzelmiş cümlesinde. Burada kastettiğim bir ev aslında fakat ben ikinci kısımda evi tekrar kullanmıyorum. Bunun yerine seninkinden diyorum. Yani ben burada bir evden bahsediyorum ki ismin yerini tutmuş olduğu için ilgi zamiri olmuş oluyor. Evdeki hesap çarşıya uymaz örneğinde burada bir ünlem var, yine dikkatinizi çekiyorum. Deki biçimdeki var. Deki biçimdeki ki ile yani şuradaki yapım eki sıfat türeten ki ile ilgi zamirini ikisini birbirine karıştırmıyorum. İkisinin yeri farklı çünkü. Son olarak da iyelik zamirlerinden bahsedeceğim size. İyelik ekleri aitlik bildiren e, eklerde aynı zamanda. Bir yerde iyelik zamiri varsa iyelik eki de vardır diyebiliriz bu anlamda. Okulum, benim okulum, sınıfım, evleriniz, sizin evleriniz derken yine farklı farklı iyelik zamirlerini de görmüş oluyoruz. Zamirler konusunu tamamlarken sevgili arkadaşlar birkaç bilgiyle kapatmak istiyorum videoyu. Zamirler yapım eki aldığında türleri değişir. Örneğin yeni okulumu hemen benimsedi. Ben kelimesi bir zamir. Hemen kelimenin kökünü açalım isterseniz. Benden benimsemek ve görülen geçmiş zaman eki alacak. Yani isim soyluyken artık burası bir fiil haline gelecek. Bir zamir yapım eki aldığında tür değiştirir. Yani dolayısıyla alamıyor yapım eki. Zamirler çekim eki alabilir. Çekim ekleri biliyorsunuz sözcüğe sadece anlam ve görev yükler. Yeni bir kelime türetmez. Bunu bana nasıl söylersin örneğinde bu bir işaret zamiri. Burada bir ekimiz var. Ben sözcüğü bir kişi zamiri, yine bir ek almış söz konusu. Çekim eki aldığı için tür değişmiyor. Baktığımızda bunu da doğrulamış oluyoruz. Zamirler konusu bu kadar arkadaşlar. Şimdi size sadece soru çözmek kalıyor.